<laughs> Uzun zamandır yapmak istediğim yeni bir hayatta kalma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda eski yöntemle, daha doğrusu ilkel yöntemle sizlere ateş nasıl yakılır onu göstereceğim. İnternette reality show'ları izliyorsunuz. Bear Grylls, Ed Stafford, bunların videolarını izleyerek asla ilkel yöntemle ateş yakamazsınız arkadaşlar. Çünkü onlar doğru ağaçları doğru bir şekilde kombinleyerek en kısa şekilde kor oluşturup ateşi yakıyorlar. Siz ormana gidip kafanıza göre iki tane ağaç alıp bu ateşi yakamazsınız. Aslında şöyle, benim videoda anlatacağım şeyleri yaparsanız eninde sonunda yine yaparsınız. Ama bu uzun bir zaman alır. Peki biz bu ateşi nasıl yakacağız? Çok basit dostlar. Arkanıza yaslanıp videoyu atlatmadan izleyerek ve videoda verdiğim adımları birebir uygulayarak. Şimdi sizlere anlatacağım adımları birebir aynı şekilde uygularsanız kusursuz bir şekilde ateşinizi yakabileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar ilk şartımız şu. Altta kullanacağınız tablanın ve matkap çubuğunuzun kesinlikle ama kesinlikle kuru olması gerekiyor. Bunlarda en ufak bir nem olursa ateşinizi yakamazsınız. Farklı farklı ağaçları kombinleyebilirsiniz. Yaptığının kombinin doğruluğuna göre ateşi yakma süreniz kısalacak ya da uzayacaktır. Ben altta çınar ağacı kullanacağım ve yukarıda zakkum ağacı kullanacağım. Mantık şu: aşağıda kullanacağınız ağaç sert olmalı, yukarıda kullanacağınız ağaç da yumuşak olmalı. Buradaki ağaç aşınmıyorken yukarıdaki ağaç aşınarak korları aşağıda biriktirecek ve ateş yanacak. İlk olarak bir delik açacağız. Deliği ağacın en köşenin bulunduğu yerin 1 santim gerisine açacağız. Yani ben tam olarak deliği şuraya açacağım. Açacağınız derinlik çok geniş veya çok derin olmasın. Şu matkabınızın büyüklüğünde olsun. Eğer çok derin veya geniş olursa matkabınız boşa dönecek ve sürtünmeden koru sağlayamayacaksınız. Yani şöyle elinizi alın, bunun buraya oturacağı şekilde bir delik açın. Daha sonra matkabımızı çevirirken oynamaması için yukarıki kısma da bir odun ayarlayacağız. Buradaki odunun pek bir önemi yok. Buradaki gibi buraya da bir delik açacağız. Görmüş olduğunuz gibi buraya da bir delik ayarladım. Şimdi matkabımızın üst kısmını, yani buraya gelecek kısmını ayarlayacağız. Bu kısmı sivri yapacağız ki daha hızlı dönebilsin. Hemen bıçağımla şöyle sivri bir uç ayarlayacağım. Matkabımın üst kısmına şöyle bir uç ayarladım. Burası da böyle gayet hızlı bir şekilde dönüp Bizim hızımızı yavaşlatmayacak. Alt kısımda ayarlayacağımız bir şey yok. Düz olması yeterli. Zaten bu burada dönerken kendi kendine şekil alacak. Gelelim matkabın hazırlanışına. Eğer şu şekilde duran kuru bir odun parçası bulursanız onu da kullanabilirsiniz. Lakin bulamazsanız sağda solda budanmış, yeni kesilmiş bir yaş ağacı kullanabilirsiniz. Ben budanmış bir yaş ağaç kullanacağım. Bunu nasıl yapacağım? Hemen size gösteriyorum. Şöyle biraz esnetiyorum ve daha sonra yukarıya bir düğüm atacağım. Bu düğümün gerginliğinin de nasıl olacağını size söyleyeyim. Böyle duruyorsunuz ya, bıraktığınız zaman matkabı şöyle bir gerginlik olacak. Çok gergin olmamalı. Çok gergin olursa bu matkap inanılmaz gergin duruyor ve atıyor. Çok gevşek olursa da bu buraya oturmuyor. Bunun gerginliği tam olarak böyle olacak. Bakın şöyle bolda durmayacak. Böyle inanılmaz gergin de olmayacak. Çünkü böyle olursa matkabı da oturtturamazsınız. Çentiğimizi oluşturmadan önce matkabımızın yuvasını ayarlıyoruz. Bunu düz bir zemine koyuyoruz ve daha sonra matkabı alıyoruz. Esnetip odunumuzu da takıyoruz. Ve bunu böyle bastırıyoruz. Aşağıdaki odunun oynamaması lazım. En son üst kısmı da aldık mı yuvayı rahat bir şekilde yapıyoruz. Şimdi dönen odunum aşınacak ve düz bir şekil alacak. Hatta şu an almıştır. Hemen sizlere onu göstereceğim. Hop. Bakın. Hemen şekil aldı. Ve yuvamız da bir şekil aldı. İkisi bunların tamamen burada örtüşüyor. Ama bu şekilde ateş yanmaz. Buranın oksijen alması için şimdi buraya bir çentik açacağız. Şuraya V şeklinde bıçağımla bir çentik açacağım. Gördüğünüz gibi çentiğimi açtım. Şuradaki yuvarlağın ucuna açacaksınız. Bu dönerken buradan korlar aşağı doğru inecek, inecek, inecek ve burada alta koyacağımız şey de birikip en son köz olacak. Eğer videoyu atlatmadan izleyip gösterdiğim adımları birebir uygularsanız bu ateşin yanmama gibi bir olayı yok arkadaşlar. Şimdi sizlere ateşi nasıl yakacağımı göstereceğim. Zemine de şöyle kuru otlar koyuyorum. Tam deliğimin altına yerleştirdim. Uygun bir pozisyon aldım. Ayağımı basıyorum ve matkabımı hallediyorum.
Deliğime oturtturdum. Güzel, bizi az yoracak sıkı bir pozisyon. Aynı şekilde sağlam basacaksınız ki odununuz da oynamasın. Bundan sonrası arkadaşlar bileğinize kuvvet. Başka yapacak hiçbir şey yok. Şimdi nasıl duman attığını göreceksiniz zaten. Duman çıkmaya başladı. Duman biraz daha arttığı zaman tepeden daha çok bastırıyorsunuz. Çok bastırmayın, bu sefer ipiniz dönmez. Gençler, gördüğünüz gibi doğru kombinasyonun avantajları, bakın ağaç nasıl aşınmış. Yukarıda seçeceğiniz ağaç ne kadar lifli ve yumuşak yapıda olursa o kadar aşınıp size kor oluşturma imkanı verir. Ama ağacınız sertse bu süre epey uzayacak. Daha güçlü ve daha hızlı. Hadi bakalım. Buradan köz oluştuğunu gördüğüm an sizlere göstereceğim. Sol elinizi çok oynatmamaya çalışın. Çok bastırmayın. Çok bastırırsanız dönmez. Dönebileceği şekilde yukarıdan en sert şekilde bastırın ve en kuvvetli şekilde ve hızlı şekilde çevirin. Hadi. Kayıttayız değil mi? Ah. Trip koptu. Aha, oluştu lan. Boğmak istemiyorum. Hadi. <laughs> Yaşasın, ip koptu ve ateş yandı. Ah! Yoruldum ya.
Evet kankalar. Az önce deliğin biri aşınmıştı ve ben tekrardan bir tane çentik yaptım ve bu çentikle ateşimizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Neden böyle yaptım? Sizlere onu söyleyeyim. İlk başta bir anda üflediğiniz zaman közü düşürebilirsiniz. En iyisi bunu elinizdeki otlarla kapatıp sallamanız. Bu sayede ateş daha iyi hava alacak ve içindeki tozlar, mozlar, zartlar, zurtlar uçuşmayacak. Çekirge yediğim hayatta kalma videosunda madem konumuz hayatta kalma ise ateşi de ilkel yöntemle yakmak istemiştim. Yine duman çıktı. Ateşi tam yakarken ipim kopmuştu. Bu sefer başarılı bir şekilde ateşi gerçekleştirdik. Eğer videodaki adımları eksiksiz bir şekilde uygularsanız siz de benim bu yaktığım ateş yönteminin üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. O zaman klasik Tolga Tarıkcı kapanış konuşmasını yapayım. Kanalda görmeyi istediğiniz videoları yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tolga Tarıkcı.